İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar 16 Eylül 2025. Şimdi yaklaşık 4 tane abonemizin istediği toplam 5, 2, 4, 6 tane hissemiz var arkadaşlar. Değerlendireceğimiz teknik anlamda. Şimdi bu arkadaşlar nasıl istiyorlar? Aşağıdaki katıl butonundan arkadaşlar destek 3 ve üzerinde olan haftada 2 hisse, 4 hisse ve 6 hisse paketlerine üye olan arkadaşlarımız hisse isteme haklarına sahipler. TikTok'taki arkadaşlarımız da yine benzer durumlar arkadaşlar. İlgili planları seçtiği zaman onlar da profil sayfamdan abonelik kısmından ilgili arkadaşlar paketleri seçerek de teknik hisselerinin teknik analizini isteyebilirler. Şimdi baktığımız zaman ilk istenilen hisse Escar olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi Escar'da arkadaşlar düşüş trendinde kesinlikle bir bozulma şu aşamada söz konusu değil. Hatta baktığımız zaman arkadaşlar hacimsel olarak da ciddi anlamda sıkıntı. Bakın düşüş trendinde arkadaşlar belirgin bir şekilde düşüş devam ediyor. Burada tabii beni rahatsız eden durum şu. Bu düşüş trendi boyunca bakın burada hemen şunu kalınlaştıralım. Fiyat düşerken arkadaşlar hacmi yükselmesi bizim için biraz sıkıntı. Bunu daha önce binlerce kez dile getirdik. Eğer fiyat düşüyorsa hacim yükseliyorsa arkadaşlar ciddi anlamda sıkıntı. Ama fiyat yatay gidiyorsa, hacim artmaya devam ediyorsa sert hareketin olma ihtimalini karşımıza çıkarıyor. Bu da fiyat hacim ilişkisi olarak değerlendirebiliriz. Tabii bu sert hareket yukarı yönlü veya aşağı yönlü olma ihtimali var. Burada özellikle dikkat etmemiz lazım. Şimdi burada hemen arkadaşlar tabi burada takaslara da bakmak lazım. Bakın hacim artıyorsa hacimi arttıran kim orada önemli. Yani elden çıkaran mı var? Büyüklerden biri elden mi çıkarıyor? Yoksa arkadaşlar birileri küçüklerden biri yavaş yavaş büyümeye devam ediyor mu? Aracı kurumlar dağılımı ve takasına bakarak bunu söyleyebiliriz. Şimdi ilk etapta aşağı yönlü hareket devam ediyor. Hacim yaptığı için arkadaşlar düşerken biraz sıkıntı. Şimdi destek noktamıza gelirsek bakın arkadaşlar şu anda bu destek kırmış. Fiyat desteğimiz var. Yaklaşık 23 lira buraya aşağı kırmış. En yakın destek noktamız 18 lira. 16.90 ve arkadaşlar en sağlam destek 15.42. 15.42'nin altı uçurum. Biraz daha uçurum olma ihtimali var. Şimdi RSI değeri olarak baktığımız zaman da RSI şu anda 25-30'un altında olması aşırı satım bölgesi olduğu anlamına geliyor. Tepki hareketi için arkadaşlar belki bir tepki hareketi tekrar gelebilir ama bu düşüş trendinin bozulacağı anlamına gelmiyor. Tepki hareketin gelebileceği noktada şu aşamada gördüğümüz kadarıyla Bollinger Band'ın orta noktası olan 27 lira 63 kuruş olarak karşımıza çıkıyor. Yani hissede açıkçası benim kendi risk profilime göre şu ana çok da umut verebilecek bir durumumuz yok. Yani belki RSI tepki hareketi gelebilir ama şu aşamada bu da arkadaşlar hani net bir görüntü açıkçası. Hatta saatliğine falan bakalım. Arkadaşlar saatlikte yok. Saatlikte herhangi bir şey yok. 15 günlükte bir Bollinger Bandında bir daralma var ama arkadaşlar evet bakın 15 günlüğe göre, 15 dakikalığa göre bir tepki hareketi gelme olasılığı var. Neye göre? 20 lira 33 kuruşun altına düşmediği sürece bir tepki hareketi gelebilir. Bu tepki hareketi 20 lira 66 kuruşu geçerse 21-20 lira kadar çıkartma ihtimali olabilir 15 dakikalığa göre.
Şimdi Escar'dan sonra ikinci bir hissemiz Begyo. Begyo'da da arkadaşlar benzer bir durum ama Begyo biraz daha mı şanslı diye düşünüyorum. Açıkçası neden? Bakın burada da arkadaşlar aşağı doğru bodoslama gitmiş. Destek noktamız şu aşama bugün aşağı doğru sert bir şekilde kırdı. 6.69 bakın şuradaki destek noktamız şu anda hissenin aşağıdaki desteği 5.61. Gidişat bu. Peki arkadaşlar burada RSI değerimiz kaç? 14.02. Yani uzun süredir arkadaşlar bir hisse bazında bu kadar düşük bir RSI değeri görmedim. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Eğer bir tepki hareketi gelirse oldukça sert tepki hareketi gelme olasılığı hisseyi şu Bollinger Bandı'nın orta noktası olan 8.64'ün biraz üzerine atma şansı olabilir. Ama bunun için ne lazım? Arkadaşlar yukarı doğru giderken hacim lazım. Şimdi baktığımız zaman fiyat düşerken hacimde bir artış var mı? Var. Bakın düşmeden önce 31 milyon ortalama lot hacimken şu anda 40 milyon. Acaba çok yüksek bir değil. %33'lük bir artış hemen hemen var gibi gözüküyor. Yani hacimde çok ciddi bir artış yok açıkçası. Yani buradan tekrar bir tepki hareketi gelirse güzel olur diye düşünüyorum. Tabii ki şu aşamada 13.80 yani şuradaki tepe noktasına gelmesi şu aşamada mevcut durumda çok da düşünülebilecek bir durum değil. RSI'ye bak, stok RSI'ye baktığımız zaman sıfırlarda geziyor. Ne zamandan beri geziyor arkadaşlar? Hemen hemen 8. ayın sonundan beri sıfırlarda geziyor. MAC'da herhangi bir düzelme belirtisi yok. ADX'de arkadaşlar aşağı yönlü momentum oldukça hala kuvvetli gözüküyor. Hissede arkadaşlar RSI dışında tepki hareketini gerçekleştirebileceğini düşündürecek bize başka bir ne diyelim size indikatör veya başka bir sinyalimiz yok gibi gözüküyor. Ve gelelim arkadaşlar BİNBİN ulaşım hizmetlerine hemen bakalım nedir ne değildir diye. BİNBİN arkadaşlar nerede? Evet, BİN ulaşım arkadaşlar. Bakın burada da bayağı bir can yakılan var anladığım kadarıyla. Şimdi aşağıda arkadaşlar destek noktamız 142. 142'nin altında zaten 142 şurası hemen hemen aynı. 148'miş arkadaşlar. Burada 148 142 bandı bizim için destek noktası. Buradan tutunamazsa aşağıda 124 var. Ondan sonra da köprüden önceki son çıkışımızda 91. Hissede arkadaşlar teknik anlamda baktığımız zaman düşüş trendinde hala gözüküyor. Bir defa yükseliş trendini başlıyor diye düşünebilmemiz için 182 lira 39 kuruş olan şu Bollinger bandının üst noktasına geçebilmesi lazım. Hissede arkadaşlar şu anda sadece bir tepki hareketi gelmiş gibi gözüküyor. Peki RSI kalmış. RSI'de arkadaşlar 23-23-70'lerden bir tepki hareketiyle beraber RSI 31'lere çıkmış. Yani sadece şu anda tepki hareketi denilebilecek bir durumu söz konusu. Hissenin yükseliş trendine girdi demek için şu anda erken gibi gözüküyor. Stok RSI'ye baktığımız zaman hala arkadaşlar aşırı satım bölgesinde, daha böyle yukarı mor bölgeye çıkması, nötr bölgeye çıkması için biraz daha vakit var. MACD indikatörünün arkadaşlar herhangi bir düzelme yok. Ama ADX'de de arkadaşlar buradaki düşüş momentumu hala kuvvetinden bir şey kaybetmemiş. Çok ciddi bir şey kaybetmemiş gözüküyor. Yani hisseler arkadaşlar bana göre çok da hani böyle bir tepki hareket dışında çok da ne diyelim beklentimiz olabilecek bir durum şu aşamada mevcut durumlara göre yok gözüküyor.
Vişne Madenciliğe bakalım. Vişne Madencilik'te nedir ne değildir diye. Şimdi Vişne Madencilik'te arkadaşlar burada 4 saatte biraz daha belirgin midir? Sanki Bollinger Bandı sıkışması var. Evet. Vişne Madencilik'te arkadaşlar bir tepki hareketi, pozitif uyumsuzluk var mı? Evet. Ciddi bir tepki hareketi gelme olasılığı var. Bakın 4 saatte pozitif uyumsuzluk var. Burada yatay bölgede hacim de artmış. Bakın burası da önemli arkadaşlar. Hisse büyük ihtimal bir tepki hareketi getirme olasılığı çok fazla gibi gözüküyor. İlk kırabileceği bölge arkadaşlar şu anda gördüğümüz bir önceki tepe noktasından 230 lira 60 kuruşu zorlayacak gibi gözüküyor. 260'ın kaçtı? 230 milyar arkadaşlar? Evet, 230'un üzerine bir sonraki 290 arkadaşlar. Bir sonraki de direncimiz 429. Köprüden önceki son çıkışı arkadaşlar olası durumda 180'in altına indiği zaman patır patır bir anda kendimizi 114'te bulma ihtimalimiz olabilir. Buraya özellikle dikkat edin. Bakın fiyat yataylaştıkça arkadaşlar hacim artıyor. Bu aslında biraz da olumlu bir durum gibi şu aşamada gözüküyor. Vişne Madencilik ilk baktığımız hisselere göre arkadaşlar BGÖ, Eskara ve Binbin'e göre biraz daha olumlu tarafında gözüküyor. Makine, burada arkadaşlar Stok RSI'de bir düzeltme yapmış sadece gösteriyor. Bunun dışında çok ciddi bir sıkıntı yok. MACD indikatör hala negatif bölgede ama yukarı yönlü mavi sinyal kesmiş. Bu olumlu anlamına geliyor. ADX'de de arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla şu anda momentum, düşüş momentumuna biraz ara vermiş gibi gözüküyor. Çünkü düşüş momentumun kuvveti azalmış gibi gözüküyor gördüğüm kadarıyla. Ve gelelim arkadaşlar son iki hissemizden Hektaş'a bakalım. Hektaş nedir ne değildir diye. Hektaş'ta kontrol edelim. Hektaş'a baktığımız zaman da burada arkadaşlar bakın bir tepki hareketi gelmiş. Evet, düşeni kırmış. Gayet de güzel. Yukarı çıkarken hacim var mıymış? Hemen şöyle bakalım. Evet arkadaşlar şöyle bir daha geri alalım şunu da. Hemen şöyle de kanalı bir gösterelim. Evet, çok mu gittik? Evet bakın arkadaşlar şurada kanalımıza. Kanalı bir defa yukarı doğru kırdı arkadaşlar. Şu nereye gitti? Bunu bozduk. Neyse şunu silelim artık. Burada arkadaşlar kanalımızı yukarı doğru kırmış. Buradan şimdi destek noktasına evet burada güzel bir ne diyelim bir geri çekilmesini tamamlamış gibi gözüküyor. Yani şu aşamada tekrar yükseliş trendine yani yukarı yönlü hareketi şu zirve 5.27 zirvesine tekrar gelebilmesi için bir defa Bollinger Bandı'nın orta noktası olan 4.26'yı bir defa yukarı doğru kırması lazım. Son iki gündür fiyat yükselirken arkadaşlar hemen bakıyoruz. Fiyat aslında düşmüş mü? Evet, çok cüzi bir düşmüş. Daha doğrusu son 2 gün 3 gün fiyata göre yüksekte olduğu için hacim de gayet güzel arkadaşlar. Burada bir olumsuzluk şu aşamada yok. Hissenin tutunduğu yer arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla en yakın desteğimiz 3.60 kuruş. 3 gün önceki dip noktası. Aşağıda gördüğümüz 3.11 ve köprüden önceki son çıkış 2.82. Bunlar aklımızın ucunda bulunsun. Yani hissede arkadaşlar biraz daha yukarı yönlü hareket sanki ağır basacak gibi gözüküyor. Çünkü şu bölgedeki hacim arkadaşlar açıkçası bana bunu hissettiriyor diye düşünüyorum. Bu benim kendi risk algıma göre arkadaşlar değerlendirdiğim bir durum. Bunun dışında arkadaşlar stok RSI yukarı yönlü çıkmış. Gayet güzel. MACD indikatörü negatife dönerken arkadaşlar böyle yeni yeni daha yeni negatife dönerken yukarı doğru bir hafiften mavi sinyal geçmeye çalışmış ama hisse hala negatif bölgede. Ve ADX'de arkadaşlar düşüş momentumu yavaş yavaş azalmış. Bu da bizim için bir avantaj olarak karşımıza çıkıyor. Bunun dışında arkadaşlar bir de haftalığına bakayım. Haftalıkta durum nedir ne değildir diye.
Haftalıkta da hemen hisseye baktığımız zaman haftalıkta da arkadaşlar aslında görünüm biraz daha güzel. Bakın şurada 20 hareketli 20 ne diyelim mumluk hareketli ortalamamıza baktığımız zaman 3.63 desteği bizim için arkadaşlar sağlam bir destek görünümde. Hacim artması da gayet güzel. Hisse sanki arkadaşlar yukarı yönlü. Eğer ki şurada bir önceki tepe noktası 5.27'nin üzerine atarsa yeni bir hikaye yazma olasılığı olabilir. O zaman da eski zirvesi olan 18'leri görme olasılığımız artabilir arkadaşlar. Bu tabii nedir? Bu tabii ki arkadaşlar haftalık grafik diye söyleyebiliriz. Ve son hissemiz OBAMS'a bakalım. OBAMS'a durum nedir ne değildir arkadaşlar. Şimdi bunu hemen günlüğe çevirelim. Günlükte durum nedir ne değildir. Evet. Şimdi arkadaşlar OBAMS hemen baktığımız zaman aslında ikili dibe yakın bir hisseydi. Hatta geçenlerde benim gözümü kırptığım bir hisseydi. Yani hoşuma gidiyordu. Ama baktığımız zaman destek noktalarını bir bir kırmış arkadaşlar. Aşağıda 45.77 desteği ve son destek arkadaşlar 40.96. Bakın 40.96'nın altı bizi 36'ya kadar götürme hikayesi olabilir. Hisse bakın şu bölgede aslında yataylıkta ciddi bir hacim yapmış gibi gözüküyor. Eğer ki yukarı doğru kırmaya bir başlarsa arkadaşlar, yani şu anda ilk etapta bizim gözümüzü kırpacağı yer 47.91. 47.91 üzerindeki kapanışlar bizi biraz rahatlatabilir açıkçası. Hemen baktığımız zaman düşüş trendi neden nedir ne değildir diye şöyle bir kontrol edelim. Düşüş trendi şu şekilde kaydedelim, elimizin altında bulunsun. Arkadaşlar şu aşamada gördüğümüz görüntü bu şekilde karşıma çıktı. Yukarıda 47.91'in üzeri bizi yukarı doğru atabilir. Aşağıda 41.18'in altı bizi bir anda 36.26 ve köprüden önceki son çıkış 31.16'lara götürme olasılığı var gibi gözüküyor. Açıkçası ben arkadaşlar şu hacimden dolayı biraz umutluyum. Nereden döneceğini bilmiyorum ama arkadaşlar çünkü buradan hani 40.96'ya kadar dönmesi lazım. 40.96'nın altında artık dönmesi biraz zor gibi gözüküyor. Buradan toparlaması biraz sıkıntı olur. Çünkü bir anda kendimizi 35'lerde bulabiliriz. Hayırlısı bakalım inşallah arkadaşlar. Kanalıma aşağıdaki arkadaşlar katıl butonundan haftadaki hisse 4 hisse ve 6 hisseyi seçerek buradan kendi hisselerinizi de isteyebilirsiniz. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.